Merhaba gençler. Sınavda elektroliz çıkacak dediğiniz için elektroliz konusundan birazcık e, bilgiler aktarayım size. Örnek soruları da çözelim. Şimdi daha önce galvanik hücreleri görmüştük. Galvanik hücrelerde istemli tepkimeler kendiliğinden gerçekleşiyordu. Çinko bakırdan daha aktif bir metal olduğu için çinkoya anot, bakıra katot deyip gerçekleşen istemli tepkimenin bu şekilde yazıldığını söylemiştik. Eğer pil gerilimine bakarsak standart pil geriliminin bir nokta on volt olduğunu görüyoruz. Şimdi istemli tepkimeyi değil, tam tersine istemsiz olanı gerçekleştirmek e, istiyorsak bizim burada kullanacağımız bir pil olmalı, üreteç olmalı ve üretecin potansiyeli en az e, bu pil kadar olmalı. Yani eğer bizim üreticimizin potansiyeli, kullandığımız üreticin potansiyeli bir nokta on volttan büyük ise ben bu tepkimeyi tersine çevirebiliyorum. Yani elektronlar artık çinkodan bakıra doğru değil, tam, tam tersi yönde, yani bakırdan çinkoya doğru akar. Bu şekilde ben bakırı anot, çinkoyu katot haline getirmiş olurum ve tepkimemde bakırın çinkoya elektron vermesi şeklinde istemsiz tepkimeyi gerçekleştirmiş olurum. Galvanik hücrelerle elektrolik hüc-, elektrolitik hücreler arasında farklar var. Bir, anotun katodun işareti birbirinin tam tersi. Galvanik hücrede anot eksi, katot artı işaretliyken elektrolitik hücrelerde anot işareti artı, katodun işareti eksi diyoruz. Galvanik hücrelerde biz kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretiyoruz. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyoruz. Elektrolitik hücrelerde de tam tersi. Elektrik enerjisini harcayarak tekrar bunu kimyasal enerji olarak maddede depolayabiliyoruz. Galvanik hücrelerin tepkimeleri istemli tepkimelerdir. Elektrolitik hücrelerde de istemsiz olan tepkimeyi elektrik enerjisi yardımıyla biz gerçekleştirmiş oluruz. Galvanik hücrelerde aktifliği fazla olan elemente anot derken elektrolitik hücrelerde tam tersi aktifliği az olan elementi anot haline getirmiş oluyoruz. Biz burada katot ve anotun, e, tepkimelerini nasıl gerçekleştireceğimize bakalım. Biz ne demiştik? Katotun işareti eksidir, anotun işareti artıdır demiştik. Çöze, e, su, sıvımıza da baktığımız zaman burada iki tane iyon olduğunu görüyoruz. Yani burada kalsiyum iki artı iyonlarıyla klor eksi iyonları bulunuyor. Katyonlar yine katotta toplanırken anyonlar elektron vermeye anota gidiyorlar. Anot kısmında bizim yine yükseltgenme tepkimemiz gerçekleşirken yükseltgenme Yükseltgenme tepkimemiz gerçekleşirken katotta yine indirgenme tepkimemiz gerçekleşecek. İndirgenme tepkimesi kalsiyumun elektron alması şeklinde gerçekleşiyor. Kalsiyum iyonları kalsiyum katısına dönüşürken elektron alıyorlar. iki elektron alıp kalsiyuma dönüşüyorlar. Klor da anotta e, yükseltgenme tepkimesi verecek. iki tane klor eksi burada C L iki gazına dönüşecek ve açığa iki elektron çıkacak diyebiliriz. O zaman bizim anyonlarımız anota gittiği için anotta klor gazımız toplandı. Katotta da ne oldu? Kalsiyum metali oluştu diyebiliriz. Kalsiyum iyonu iki mol azalırken ne kadar mol klor gazı açığa çıkar ona bakalım. Alınan verilen elektron sayıları eşit. Yani ben burada iki mol elektron harcadığımda bir mol kalsiyum açığa çıkarıyorum. iki mol gene devreden elektron geçtiği zaman bizim bir mol klor gazımız oluşuyor. Yani alınan verilen elektron sayılarına göre karşılaştırma yaptığımda iki mol elektron bir mol bakır, şey, bir mol kalsiyum bir mol klora denk geliyor ve iki mol kalsiyum azalıyorsa o zaman iki mol de klor gazı açığa çıkar diyebiliriz. <clears throat> Bu sefer sodyum klorür ve gümüş nitrat sulu çözeltilerini elektroliz etmişiz. Yani çözelti elektroliz ediyorsak burada mutlaka suyu işin içine katmamız gerekiyor. Sodyum klorürden Na artı ve Cl eksi iyonları gelirken gümüşten Ag artı ve N O üç eksi iyonları geliyor. Bizim burada anotumuz ve katotumuza bakalım. Ne var? Katotta sodyum artı katyonlarımı yazıyorum. Gümüş artı ve suyun yapısından da hidrojen artı iyonları gelirken anot için talip olacak iyonlarım klor eksi iyonu, nitrat iyonu ve suyun içinden gelen hidroksit iyonu olacak. Şimdi böyle çoklu iyonlarım varsa katotta ilk önce kim toplanır? Anotta ilk önce ne toplanır şeklinde soru soruluyorsa mutlaka benim buradaki yükseltgenme eğilimi sıralamamı kontrol etmem gerekiyor. Katyonlar arasında, yani katyonlar elektron almaya gideceği için yükseltgenme eğilimi de biliyorsunuz elektron verme eğilimi.
Sodyum, gümüş ve hidrojen iyonları elektron almaya gittiği için buradaki sıralamaya göre en küçük olan maddenin katyonu burada önceliklidir. Eksi yüklü iyonlar elektron vermeye gittiği için buradaki sıralamaya göre yine en büyük elektron verme eğilimine sahip olan maddenin anotta toplanacağını söyleyebiliriz. O zaman bizim katot tepkimemiz ve anot tepkimemizi bu şekilde belirlemiş oluruz. Katotta gümüş artılar elektron aldı. Metalik gümüşe dönüştüler. Anotta da yine klor gazım açığa çıktı. İki tane klor eksi iyonu iki elektron vererek klor gazı oluşturdu. Bu şekilde tepkimelerimizi yazdık. Şimdi bir numaralı elektrot anot demiştik. Anotta açığa çıkan gümüş olmaz. Bizim iki numaralı e, elektrodumuzda yani katotta gümüş açığa çıkacak. iki numaralı elektrot anot görevi yapar demiş. Hayır. Burası katot görevi yapacak. O yüzden bu da yanlış. Elektroliz işlemi yeterli süre yapılırsa anotta ikinci sırada toplanacak olan oksijen gazıdır. Baktığınız zaman klor bittiğinde sırada hidroksit iyonum var. Hidroksit iyonum o zaman iki O H eksi oksijen gazına dönüşecek. bir mol suyun açığa çıkıp iki tane elektron vermiş olacak. Yani benim anottaki ikinci sırada gerçekleşecek olan tepkimem bu. O yüzden anotta ikinci olarak açığa çıkacak element, ikinci açığa çıkacak element oksijen çıkar diyelim. Oksijen gazıdır. Bu doğru cevabım yalnız üç oldu. Gelelim Faraday yasalarına. Faraday'ın belirlediği iki tane yasa var. Elektroliz deneyleriyle tanınıyor. Elektroliz devreleri kurup katotta anotta e, toplanan maddelerin miktarları ile ilgili deneyler yapıyor. Biz Faraday'ın yasalarına göre elektroliz devresinden geçen elektrik yükü miktarıyla katotta ve anotta toplanan maddelerin miktarının doğru orantılı olduğunu söylüyoruz. Yük miktarı dediğimiz akım şiddeti ve süreye bağlı. Yani ben devreden geçen akım şiddetini arttırırsam ya da elektroliz süremi arttırırsam toplanan madde miktarında ne yapmış oluyorum? Madde miktarını arttırmış oluyorum.
Bir elektroliz devresinden bir Faradaylık yük geçtiğinde anot veya da katotta bir eşdeğer gram madde toplanır ya da çözünür demiş. Şimdi bizim bir Faradaylık yükümüz doksan altı bin beş yüz kulomluk yüke eşit oluyor. Buradaki formüllü e, devreden geçen elektronun mol sayısını bulmak için kullanacaksak Faraday'ı bulmamız gerekiyor. Yani şöyle diyebiliriz. E, Faraday eşittir devreden geçen akımın şiddeti çarpı saniye cinsinden süre bölü doksan altı bin beş yüz yaptığımızda kaç Faradaylık yük geçtiğini buluyoruz. Bu da elektronun mol sayısına eşit oluyor. Elektron mol sayısına eşit oluyor. Burada örneğimizde mesela bakır sülfat çözeltisinin bulunduğu bir elektroliz hücresine yüz saniye boyunca dokuz nokta altmış beş amperlik elektrik akımı geçiriyorum. Katotta toplanan bakır kaç gramdır şeklinde bir soru sormuş. Önce ben kaç mol elektron devreden geçiyor bunu hesaplayabilirim. Yapacağım şey gene Faraday cinsinden yükü hesaplamak. dokuz nokta altmış beş amperi yüz saniye boyunca devreden geçirdim. doksan altı bin beş yüze böldüğüm zaman bunun Faraday cinsinden yük miktarına eşit olduğunu söylemiştik. Hesaplayalım. dokuz yüz altmış beş bölü doksan altı bin beş yüz dediğimizde bir bölü yüze eşit oluyor. Yani benim devreden geçen mol sayım sıfır nokta sıfır bir mol elektron. Şimdi bakırın bu elektronları aldığı tepkimeyi yazalım. Bakır sülfatta bakırın değerliği artı iki. iki elektron alıp bakır katısına dönüşecek. O zaman benim devreden iki mol elektron geçirmem katotta bir mol bakır toplamam anlamına geliyor. Buradan orantılarsak sıfır nokta sıfır bir mol elektron geçirdiğimde devreden katotta kaç mol bakır toplamış olurum? Burada x eşittir sıfır nokta sıfır bir bölü ikiden sıfır nokta sıfır sıfır beş mol bakır metali birikti diyebiliriz. Bunu gram olarak sorduğu için ne yapıyorum? Mol sayısıyla M A'sını altmış üç buçuğu çarpıyorum. Hesaplayalım. sıfır nokta sıfır sıfır beş çarpı altmış üç nokta beş. Buradan da cevabım altı yüz otuz beş çarpı beş çarpı on üzeri eksi dört diyebilirim. üç bin yüz yetmiş beş çarpı on üzeri eksi dört gram, yani sıfır nokta üç bin yüz yetmiş beş gram bakır toplanır diyebiliyoruz. İçinde alüminyum oksit sıvısı bulunan bir elektroliz devresinden elli yedi bin dokuz yüz kulon yük geçtiğine göre katotta kaç gram alüminyum birikir, anotta açığa çıkan oksijen gazının normal şartlar altındaki hacmi kaç litredir diye sormuş. Kulon cinsinden yükümüz verildiği için bunu direkt doksan altı bin beş yüze bölerek Faraday cinsinden hesaplamamızı yapıyoruz. elli yedi bin dokuz yüz bölü doksan altı bin beş yüz dediğimizde bunun sıfır nokta altı mol elektrona denk geldiğini söyleyebiliriz. Yani sıfır nokta altı Faraday, o da sıfır nokta altı mol elektron demek. Şimdi alüminyum oksitte alüminyum üç artı iyonlarım ve oksijen iki eksi iyonlarım var. Alüminyumlar elektron alıp iyonları elektron aldırıp alüminyum katısına dönüştürüyorum. Oksijen de iki elektron vererek bir bölü iki O iki şeklinde oksijen gazına dönüştü. Şimdi sıfır nokta altı mol elektronu biz iki devrede de ortak olarak kullanabiliriz. Yani üç mol elektron geçtiğinden de, geçtiğinde devreden bir mol alüminyum elde ediyorsam sıfır nokta altı mol elektron geçtiğinde sıfır nokta iki mol alüminyum oluşmuş olacak. Oksijen için de yine sıfır nokta altı mol elektron devreden geçtiğinde dörtte biri kadar, yani sıfır nokta on beş mol oksijen oluştu diyebilirim. Alüminyum için kütle sorulmuştu. Kaç gram alüminyum birikir diye sorulmuştu. O yüzden sıfır nokta iki çarpı yirmi yediden beş nokta dört gram alüminyum birikir diyorum. Oksijen için de yine normal koşullar altındaki hacim sorulduğu için sıfır nokta on beş molü direkt yirmi iki nokta dört ile çarpıp üç nokta otuz altı litre buluyorum. Litre O iki gazı birikir. Evet. Aşağıda verilen seriye bağlı elektroliz devresindeki kapların anotlarında açığa çıkan klor gazlarının toplam hacmini bana vermiş. Şimdi seri kaplarda devreden geçen akım bütün kaplarda anot ve katod dolaştığı için şunları söyleyebiliriz. Burada katodum, anotum birinci kap için, ikinci kap için katodum ve anotum var. A kabında katotta magnezyum toplanıyor, anotta klor gazı toplanıyor. İkinci kabımın katodunda gümüş ve yine anotta klor gazı toplanıyor.
İki kabın anotunda klorlar ortak olduğu için burada açığa çıkan klor gazı iki kabın toplamı. Yani dört nokta kırk sekiz litre, dört nokta kırk sekiz litre klor gazı iki kapta ortak olduğu için bu sıfır nokta iki mole denk geliyor. Burada da sıfır nokta bir mol klor gazı açığa çıkmış. Burada da sıfır nokta bir mol klor gazı açığa çıkmış. Yani kaplardan birinde açığa çıkan klor gazına göre devreden ne kadar akım geçtiğini hesaplayabilirim. Diyelim iki klor iki elektron verdi. Klor gazına dönüştü. Devreden geçen akım miktarını bulmak için kaplardaki bir kaptaki klor miktarını kullanacağım. sıfır nokta bir mol ise devreden geçen akım sıfır nokta iki mol elektron olmak zorunda. O zaman magnezyum ve gümüş için de yine hesaplamalarımı yapayım. Magnezyum iki elektron alıp M G katısına dönüştü. Gümüş ise bir elektron alıp A G katısına dönüştü. Devreden geçen akım miktarı hepsinde ortak olduğu için ne yapıyorum? Burada da sıfır nokta iki mol elektron geçti devreden. Burada da sıfır nokta iki mol elektron geçti diyorum. Burada açığa çıkan magnezyum gene elektron sayısına baktığınızda katsayıya göre yarısı kadar olacağı için sıfır nokta bir mol magnezyum, gümüş eşit olacağı için sıfır nokta iki mol gümüş toplandı diyebiliyorum. Şimdi bunları gram olarak sormuş birini, gümüşü. Magnezyumu mol olarak sormuş. Magnezyum miktarı doğru verilmiş. Gümüşün kütlesini hesaplayalım. sıfır nokta iki çarpı yüz sekizden yirmi bir nokta altı gram yapıyor. Birinci ifadem de doğruymuş. Elektroliz sırasında dokuz bin altı yüz elli kulon elektrik yükü harcanmıştır. sıfır nokta iki çarpı doksan altı bin beş yüz diyeceğim için bu ne oluyor? on dokuz bin üç yüz kulonluk bir elektrik yükü olmuş oluyor. Elektrik yükü. doksan altı bin beş yüzün beşte biri kadar. Üçüncü ifadem yanlışmış. Cevabım bir ve iki oldu. Şimdi karşımızda gördüğümüz bir Hofmann voltmetresi. Hofmann voltmetresi suyun elektrolizi için kullanılıyor.
Benim anotum ve katodumda gerçekleşen tepkimelerim var. Net tepkimeyi suyun elektrolizi şeklinde böyle yazabiliriz. bir mol su sıvısında elektroliz sonucunda bir mol hidrojen gazı, yarım mol oksijen gazı oluşabiliyor. bir mol suyu elektroliz ettiğimde bir mol hidrojen gazı, sıfır nokta beş mol oksijen gazı oluşuyor. O yüzden şurada gör-, görüyoruz vermiş ama eğer bana hangi kolda hangi maddenin biriktiğini sorsaydı, anot katodu da vermeden sadece görsel olarak verseydi bire yarım olduğu için, yani hidrojen gazının miktarı hacimce iki kat olacağı için oksijene göre biz, e, az olan gazı, hacimce az olan gazı oksijen gazı, hacimce çok olan gazı hidrojen gazı olarak belirleyebiliriz. O zaman H artılar katotta toplanacağı için O H eksiler de anota doğru yol alıp oksijen gazına dönüşeceği için biz burada hidrojenin biriktiği, yani hacimce, e, çok olan gazın biriktiği kısmı katot, hacimce az olan gazın biriktiği kısmı anot olarak belirleyebiliriz. Hofmann voltmetresi bazen şekilli olarak karşımıza çıkabiliyor ya da suyun elektrolizi ile ilgili hacim karşılaştırması yapabiliyor. Gelelim korozyona. Korozyon yükseltgenme indirgenme tepkimeleri yüzünden doğadaki metallerin kendiliğinden aşınması olayıdır aslında. Metallerin ömrünün kısa olmasına, ekonomik açıdan kayıplara sebep olabiliyor. Ee, bazı maddelerin depolanmasında metal tanklar kullanıldığı için e, bu tanklardan doğaya sızma olursa e, insan sağlığını olumsuz etkileyebiliyor. Malzemelerin delinmesi sonucunda e, ticari ürünlerin kaybına, çevre kirliliğine sebep olabiliyor. Dünyadaki sınırlı metal kaynaklarının da israfına sebep oluyor demiş. Şimdi doğal olarak bizim korozyonu önlememiz lazım. Yani metallerin aşındırmasını, aşınmasını geciktirmemiz lazım. Bunun için uygulayabileceğimiz şeyler metal yüzeylerin boyalanması, e, hava ile suyun temasını, suyla temasının kesilmesi şeklinde olabilir. Metal bir yüzeyi başka bir metalle kaplayabiliriz. E, çokça zaten kullanılan bir e, yöntem. İşte bakır e, kaplar kalaylanıyordu eskiden. Çünkü kalay bakıra göre e, daha zararsız bir madde. Bakır oksitlendiği zaman zehirlenme yapabiliyordu. E, ağır metal olduğu için. Metal yüzeyleri başka bir metalle kaplarsak yüzeyin hava ve su ile temasını kesebiliriz. Ama bu kaplama yönteminde kaplama yönteminde genellikle aktif metal, aktif olan metal pasif olan metalle kaplanır. Pasif olan metalle kaplanır.
En ideal nedir? Soy metallerle kaplamaktır. Mesela altın kaplama, platin kaplama yaptığınız zaman e, korozyonun önüne e, güçlü bir şekilde geçmiş olursunuz. Bir de katodik koruma ya da kurban elektrot yöntemi dediğimiz bir yöntemimiz daha var. Kurban elektrot. Bunda e, aşınmayı önlemeye çalışmıyorsunuz. Tam aksine bir maddenin aşınmasını sağlıyorsunuz ama e, size lazım olan maddenin, yani korumak istediğiniz maddeden daha aktif olan bir metali kurban elektrot olarak seçiyorsunuz. Mesela demir yerine magnezyumu kurban ediyorsunuz. Magnezyum bağlıyorsunuz. Önce magnezyum aşınıyor gibi. Kurban elektrot yönteminde unutmayalım. E, aktif olan metalin aktif olan metal daha pasif metalin korunması amacıyla kurban ediliyor. Kurban elektrot olarak kullanılır diyoruz. Kaplama yapacaksak daha pasif bir metal seçiyoruz. Kurban elektrot seçeceksek, katodik koruma yapacaksak daha aktif bir metal seçiyoruz. Bu arada mesela kurşundan yapılan bir heykeli korozyondan korumak için katodik koruma yapmamız gerekiyor. Ee, indirgenme potansiyelleri verilen metallerden hangilerini bu işlemde kullanabiliriz? Ben indirgenme potansiyellerine baktığım zaman elektron alma eğilimini görüyordum. O zaman metal aktifliklerini sıralayacak olsam, metal aktiflik sıralamasına baktığım zaman önce en aktif olanı yazdım. Magnezyum. Magnezyumdan sonra kalay geliyor. Elektron alma eğilimi en küçük olandan başladım. Büyük olana doğru gidiyorum. Kalay, ondan sonra kurşun ve son olarak da gümüş diyebilirsiniz. Şimdi bu sıralamaya göre ben kurşundan yapılmış bir heykeli korumak istiyorsam katodik korumada daha aktif bir metal kullanmam lazım. O zaman kurşunu korumak istiyorsam ondan daha aktif olan metaller, daha aktif olan metalleri kullanabilirim. Yani magnezyum ve kalay kurban elektrotu olarak kullanılabilir diyor. Kurban elektrotu olarak kullanılabilir.